Değerli ailem, hepinizi ÇANAKKALE, BAYRAMİÇ, MOLLAHASANLAR Köyü'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, MOLLAHASANLAR Köyü'nde, yani BAYRAMİÇ Evciler yolu üzerinde buraya beş yüz metre mesafede olan çok güzel üç bin dört yüz doksan altı metrekare bir tarlamız var. Birazdan tarlamızda olacağız. Bu tarlamız Ayazma Tabiat Parkı'na yaklaşık sekiz kilometre mesafede, Evciler Köyü'ne de beş kilometre mesafede, MOLLAHASANLAR Köyü'ne de dört kilometre mesafede çok güzel bir yer. İnanın tabiatın tüm güzellikleri burada. Birazdan tarlamızda olacağız. Size bu muhteşem tarlamızı da sunacağım. Evet, görüyor musunuz Kaz Dağları'ndan akan buz gibi soğuk suları? Görüyor musunuz bu muhteşem ırmağı? Evet, birazdan tarlamızda olacağız. Ayazma Tabiat Parkı da buraya çok yakın. Kaz Dağları'ndan gelen muhteşem suyu da size göstermek istedim. Hemen arabamızın bulunduğu yerden giriyoruz. beş yüz metre ileride üç bin dört yüz doksan altı metrekare müstakil mükemmel bir yerim var. Birazdan sizle beraber olacağım. Lütfen beni takip edin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kaz Dağları'ndaki bu muhteşem arazimizi değerli izleyicilerim kaçırmayın. Haydi gidelim. Buyurun. YouTube ailem, hepinizi ÇANAKKALE, BAYRAMİÇ, MOLLAHASANLAR Köyü'nden tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün Kaz Dağları'nın gerçekten tabiat harikası bir köydeyiz. Bugün Ayazma Tabiat Par- Parkı'na yaklaşık sekiz kilometre mesafede olan çok güzel bir arazimizin yanındayız ve Evciler Köyü'ne de beş kilometre mesafede olan arazimizin yanındayız. Şimdi bu arazimiz o kadar güzel ki, neden güzel biliyor musunuz? Evet, şu görmüş olduğunuz ormana, iki yüz elli dönüm ormana sınır. Aynı zamanda bu orman kadas, yani ormanın işletme yolu, e, resmi kadastro yolu değil. Bu yola değerli izleyicilerim altmış beş metre cephesi olan bir yer. Yerimiz hemen bu sağ taraf, karşı tarafta MOLLAHASANLAR Köyü. <coughs> Pardon. Şimdi arazimizin içerisine giriyoruz. Arazimiz burası. Değerli izleyicilerim, gerçekten çok güzel. Ee, Bayramiç'e yaklaşık yirmi kilometre mesafede, BAYRAMİÇ Barajı'nı da çok rahat görüyor. Evet, karşı tarafta BAYRAMİÇ Barajı, birazdan göstereceğim size. Arazimizin yetmiş beş metre eni var. altmış beş metre de e, orman İşletme yoluna cephesi var. Değerli izleyicilerim, karşı tarafta görmüş olduğunuz yer hemen karşı taraf baraj manzaralı BAYRAMİÇ Barajı. Buradan da e, manzarası çok güzel. Buraya bir tin house dediğimiz, yani imar gerektirmeyen ağaç ev, kütük ev yaptığınız zaman gerçekten Kaz Dağları'nın içerisinde hem baraj göleti manzaralı hem Kaz Dağları'nın içerisindeki o bol oksijen alabileceğiniz bir yer. Harika bir yer. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç bin dört yüz doksan altı metrekare müstakil, e, hisseli bir yer değil. Zaten hisseli bir yer satmıyoruz. Tabii toprak çok yumuşak. Yağmur yağdığı için fazla ileri gidemiyorum. Şu karşı taraftaki köşeye kadar devam ediyor. yetmiş beş metre uzunluğu var. Elektrik yok, su yok. Yalnız suyu aşağıdaki büyük ırmaktan da e, motorla alabilirsiniz. Ve burası Ayazma Tabiat Parkı'na gerçekten çok yakın. Doğanın içerisinde muhteşem bir yer. Değerli izleyicilerim, sizi bu arazime davet ediyorum. Çünkü hemen kameraman arkadaşı şöyle geri geri giderse arazimin üst tarafında çok güzel bir orman var. Ormana cepheli, baraj manzaralı, ulaşımı çok rahat. Evet, Ayazma Evciler yolundan buraya beş yüz metre mesafede gelebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Bayramiç'e çok rahat gidebilirsiniz. Çanakkale'ye de yaklaşık yetmiş kilometre mesafede harika bir yer. Bu köy özellikle üzüm bağları ile meyve bahçeleri, bahçeleriyle ünlü bir köy. Su derdimiz yok. Irmaktan alabiliyorsunuz. Elektriği de güneş enerjisi halledebilirsiniz. Ama en önemlisi değerli izleyicilerim, gelin toprağa yatırım yapın. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bakın, toprak ana her şeyi veriyor bize. Doğanın bütün güzelliklerini veriyor. Meyve veriyor, sebze veriyor, nefes veriyor, oksijen veriyor. Evet, biz de tekrar özellikle dünyadaki bu virüs salgınıyla tekrar Anadolu'ya, köylere göç başladı. Biz de bu doğa harikası köyümüzde, doğa harikası yerimizde imar gerektirmeyen tin house dediğimiz ağaç ev, kütük ev yaparak burada bu şekilde yaşayabiliriz. Ben alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Lütfen kanalıma abone olun, beni takip edin. Size Bayramiç'te, Çanakkale'de, Biga'da, Gönen'de, Çanakkale'nin Yenice'sinde çok güzel yerler sunacağım. Ayazma Tabiat Parkı buraya çok yakın. Dolayısıyla burada yani tamamen bir e, doğa hayatını yaşarken tatil havası da olur sizin için. İstanbulluları, büyük şehirde yaşayan insanları buraya davet ediyorum. Alıcısına hayırlı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ha bu Karadeniz uşağı size kurban olsun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın. En önemlisi sağlıklı kalın değerli izleyicilerim. Görüşmek dileğiyle.